Altıeylül İlk ve Ortaokulu'nda dün okul bahçesinde kermes vardı. Okul Aile Birliği tarafından düzenlenen kermeste veliler yaptıkları hamur işlerini satışa sundular. Kermes öğrenciler tarafından da oldukça ilgi gördü.
Nasıl buldunuz kermesi?
Evet.
Neler var?
Yarın da bizim olacak. Çok güzel şeyler.
Çarşıda mı yemeği tercih ediyorsun böyle kermeslerde nasıl oluyor?
Böyle daha güzel.
Nasıl?
Aynen böyle daha iyi bence.
Bizim de yarın değil mi?
Evet, bizim de yarın.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun. Bir de okulumuzun kermesi olunca daha iyi oluyor.
Nasıl?
Bin liraya aldık, çok ucuz yani.
Kermesten elde edilecek gelirle okula ve okulda öğrenim gören ihtiyaç sahibi öğrencilere destek sağlamak amaçlanıyor.
Bugün okulumuzun e, kermesi var. E, onun için birçok e, velilerimiz, e, Balıkesir'deki bazı firmalar bize destek verdiler. E, bunlara çok teşekkür ederiz. Tüm Balıkesir halkını da kermesimize bekliyoruz destekleri için. Serginin amacı okulumuza destek sağlamak, ihtiyacı olan çocuklarımıza e, destek vermek amaçlı.
Yapılan gelirle ne yapacaksınız?
E, Okul Aile Birliği'mizin düzenlediği kermesimiz var.
Kaç çocuğa ihtiyacı olan çocuğa yardımda bulunuyor Okul Aile Birliği?
Okul Aile Birliği e, şu anda sekizinci sınıflarda yirmi dört adet e, dershaneye gidemeyen çocuğumuz var. E, ve sınıf öğretmenlerimiz ve sınıf temsilcilerimizin işbirliğiyle e, tespit yaptığımız öğrencilerimiz var. Onlara destek sağlıyoruz.